Smart armatürler kullanıcıların hayatını kolaylaştırmak için yapılmış ürünler. Burada yaptığımız şey şu oluyor aslında. Fotoselli ve kapasitif ürünlerimiz var. Bu ürünlerle birlikte kullanıcıların elini değmeden armatürleri suyunu açıp kapamasını sağlıyoruz. Fotoselli üründe üzerinde bir sensör var ve bu sensöre elinizi yaklaştırdığınızda kullanıcıyı algılıyor ve suyu çalıştırmaya başlıyor. Daha sonra elinizi çektiğiniz zaman da suyu kapatıyor. Bu sayede elinizi hiç armatüre değmeden temiz bir şekilde kullanmış olabiliyorsunuz ve bunu özellikle toplu kullanım yerlerinde son derece tavsiye ediyoruz. Kapasitif ürün ise fotoselli ürünle çok benzer bir şekilde çalışıyor. Sadece tek farkı üzerinde sensör yok. Bazı kullanıcılar sensör olduğunda işte üzeri temizlenirken işte bu çiziliyor, işte bu hani problem olabiliyor diyorlar. O kullanıcılarımız için de sensörsüz olan teknoloji yapıyoruz ve armatürün çevresinde herhangi bir yerine elinizi yaklaştırdığınız zaman direkt olarak suyu açıp kapatabiliyorsunuz. Bunların hepsinde yüzde elli su tasarrufu e, mümkün. yüzde elli su tasarrufu şu şekilde oluyor. T S E'nin e, belirlediği bir takım standartlar var ve dakikada on iki litrelik su akışı öngörüyor. E, bu ürünlerde ise yüzde elli su tasarrufu sağlayarak altı litrelik bir su akışı sağlıyoruz ve bu elleri yıkamak için hani kullanıcılar için son derece kullanılabilir bir su akışı. Bunun daha fazlası artık biraz daha lüks oluyor ve suyu boşuna harcama oluyor. Bu sayede su tasarrufunu sağlıyoruz. Ürünlerimiz pilli olarak çalışıyor. E, montajları da son derece kolay. Bir de dokunmatik e, mutfak bataryamız var. Bu dokunmatik mutfak bataryası ise özellikle ev hanımları için hani son derece güzel bir ürün. Yanında bir kumanda kolumuz var ve bu kumanda kolunu açıp e, kapatabiliyorsunuz. Yani normal bir şekilde batarya fonksiyonunu yapıyor. Ama ürünün en büyük özelliği, eliniz mesela dolu bir tencere var ve suyu açtınız, doldurdunuz tencereyi. Daha sonra suyu kapatmak istiyorsunuz. E, eliniz dolu olduğu için sonuçta suyu kapatamıyorsunuz ama e, herhangi bir şekilde vücudunuzun bir yeriyle temas ederseniz bataryaya bu şekilde mutfak bataryasını kapatabiliyorsunuz ve bu sayede de su boşa akmamış oluyor. Bu hani son derece önemli bir özellik. Bunları yaparken hepsini işte kullanıcıların nasıl bir şey ürün istediğini düşünerek ürünleri hazırlıyoruz ve bu sayede smart olarak armatürlerimizi kullanıcılara sunuyoruz.